Merhaba, ben Özge. Nasılsınız? Bugün size iki tane tarif vereceğim. Bir tanesi granola yapacağız ve bal kabaklı granola yapacağız. Bal kabağıyla aranız nasıl bilmiyorum ama bu granoladan sonra bence ilişkiniz çok değişecek, öyle söyleyeyim. Benim çocuklarım da böyle bal kabağı diye çıldırmıyorlar ama bu granola o kadar lezzetli oldu ki yani anında tükeniyor. Göreceksiniz, acayip sevecekler. İkincisi de pumpkin spice yapacağız. Yani bal kabağı baharatı. Hani Starbucks'larda gidiyorsunuz böyle bal kabaklı spice, işte pumpkin latte, pumpkin spice latte'ler satılıyor şu anda her yerde. O ım, verdiği aroma böyle boğazınızı yaka yaka geçiyor. Zencefil de var içinde, karanfil de var. Ben böyle zaten baharatlara bayıldığım için bu granolada pumpkin spice, yani balkabağı baharatını da kullanacağız. Güzel, zengin, harika bir menümüz var. Hadi gelin neler var onları göstereyim size. Şimdi granola için susam var, keten tohumu var. Ay, bunu anlatacağım size özellikle. Fıstık ezmesi unu var. Yani fıstık unu var burada. Bunu tamamıyla nasıl yaptığımı da anlatacağım. Çok enteresan çünkü. Tuz var, pekmez var, e, eritilmiş tereyağı var, chia tohumu var, ceviz var ve bir de balkabağı var. Haşlanmış, püre haline getirmedim ama haşladım çünkü elimle yoğurarak ezeceğim onu. Bir de iki su bardağı dolusu yulafım var. Burada size göstermek için şey getirdim. Bu fıstık ununu getirdim, göstereceğim. Bir de evdeki pumpkin spice'ım vardı biraz, onu da getirdim, onu da göstereceğim. Şimdi burada da dört tane malzeme var. Bunları böyle ayırıyorum. Muskat var, karanfil var, güzel öğüttüm öğütücüde. Tarçın var ve zencefil var. Evet, başlıyoruz. Şimdi balkabağı baharatını yapıyoruz. Pumpkin spice yapıyoruz. Dört tane baharatımız var. Bir tanesi muskat, karanfil, e, tarçın ve zencefil. Şimdi şöyle tam çeyrek çay kaşığı zencefilim var. Onu ayarlamıştım zaten. Bir dolu çay kaşığı tarçın var. Şöyle. Yine çeyrek çay kaşığı toz karanfil var. Ve çeyrek çay kaşığı da şöyle karıştıracağım, muskat var. İşte size pumpkin spice karışımı. Bunu nerede kullanabilirsiniz? O kadar güzel kokuyor ki. Bakın şimdi koklayacağım.
Hmm, harika bir karışım bu. Bunu yaptığınız paylarda kullanabilirsiniz. Özellikle bal kabaklı pişirdiğiniz keklerde kullanabilirsiniz. Ee, mesela e, bir kek yaparken tam kış baharatı. Çok güzel kokuyor. Şimdi ben bunu granolada kullanacağım. Şimdi bu yeni karışımı hemen şöyle taze taze bir dolu çay kaşığı koyuyorum. Şöyle dolu dolu bir çay kaşığı olsun. <laughs> İçinde hepsini hissedelim. Başka ne koyuyorum? İlk onu koydum. Yeni yaptım ya. Yeni heves. Bu arada Pumpkin Spice Latte'yi böyle kavanoza koyacağım. Şurada gördüğünüz gibi içinde az kalmışım. Bunu dolduracağım. Ve bu şekilde baharatlığımda saklayacağım. Ne kadar? Bir ay. Zaten bir aya kalmaz. Merak etmeyin. Hepsini tüketirsiniz. Şimdi cevizlerim var ve cevizlerimi kırıyorum. Şöyle içine elimle eziyorum. Böyle çok küçük hale getirmek istemiyorum. Bu büyüklük gayet iyidir. Şöyle cevizleri de karıştırdım. Süper. Şimdi fıstık, e, fıstık ez, aslında fıstık sütü yaptım. Fıstık sütünden, blenderdan çıkan fıstığı da böyle un haline getirdim. E, o yüzden size göstermek istedim. Bu unu da nerede kullanacağım? İşte granolalarda, belki kurabiyelerin içine koyacağım ve kullanacağım. Onu da size göstermek istedim. Yani fıstık unu var burada şu anda. Keten tohumu koyuyorum. Her zaman baş tacım biliyorsunuz. Şöyle susam koyuyorum. Chia tohumu koyuyorum. Ben biliyorsunuz tohumu kullanmayı çok seviyorum. Bir çimdik tuzum var. Şöyle tuzu koyuyorum. Tuz da e, lezzeti dengeliyor. O yüzden kullanıyorum. Şimdi şöyle pekmezim var. Burada e, üç yemek kaşığı pekmez var. Ne pekmezi? Bu üzüm pekmezi. Ama ne yapabilirsiniz? Mesela keçi boynuzu pekmezi koyabilirsiniz. Dut pekmezi. Ne pekmezi varsa, hangisini çok seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Biz şimdi tadı pekmezle sağlayacağımız için pekmezi arttırmayı tamamıyla oranını size bırakıyorum. Çünkü pekmezle tadı sağlayacağız. O yüzden de şimdi tereyağım var. Tereyağımı koyuyorum. Bunda da iki yemek kaşığı tereyağı var. iki bardak yulaf kullandığım için iki yemek kaşığı tereyağı kullandım. Şimdi şunu şöyle bir karıştırayım her şeyi. Böyle zaten çok karıştıracağım da bakın birazdan yoğurur, yoğurur kıvama geçeceğim, öyle söyleyeyim size. Evet, şimdi bir de bal kabağını koyuyorum içine.
Bal kabağını güzelce haşladım. Bir de bal kabağını koydum. Şimdi elime bir eldiven alıyorum. Ve eldivenle bal kabağını granolanın, granolanın içinde ezeceğim. Ve şöyle elimle ezeceğim. Ve bal kabağını bütün yulafa yedireceğim. Şimdi mesela muzlu da yaparım ben granolayı. Böyle muz ezerek de yapıyorum. Burada şöyle bir şey var. Tamamıyla bal kabağını her tarafına nüfuz etmesini sağlıyorum. Nüfuz ettikten sonra da bir tepsiye dizeceğim. Ve tepside bunu fırınlayacağım. Bakın ne olacak biliyor musunuz? Yulaflar birbirine yapışacak. Ve yapıştığını göreceksiniz zaten. O yüzden de yulafın derecesi, yani fırın derecesi çok önemli. Biz bunu kurutacağız. O gözle bakın. Yani yüz elli dereceyi hiçbir zaman geçmeyecek. Çünkü zaten içinde pekmez de olduğu için pekmezin çok yüksek ısıya dayanıklılığı yok. Kullanmamaya çalışıyorum yüksek ısıda. O yüzden de, e, yavaş yavaş kurutacağız. Acele etmeyeceğiz. Hmm, eğer fırınınız çok harlıysa, ki benim değil, mesela yüz otuz derecelerde de kalabilirsiniz. yüz elli derecede yavaşça sabırla pişireceğiz. Evet, tepsiye şöyle aldım. Biraz aralarını açıyorum. Ayırmaya çalışıyorum. Böyle. Zaten hepsi birbirine yapışacak. Dediğim gibi yavaş yavaş kurutarak pişireceğiz. Hadi bakalım, yüz elli derece fırına gitme zamanı. Evet, fırından granolalar çıktı. Ne kadar mı sürdü? Tam bir saat sürdü. Ama neden? Çünkü çok düşük bir ısıda ben onları kuruttum, çıtır çıtır yaptım, devamlı elimle açtım. Yani böyle top top olanları da elimle açtım. İşte geldiğimiz bakın çıtırtı böyle oldu. İşte tamamıyla bal kabaklı granolamız hazır. İçinde cevizleri de görüyoruz. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bir kavanoza granolamı boşaltıyorum. Böyle kapaklı granola kavanozlarınız varsa çok rahat edersiniz. Ben dolapta tutuyorum ama maalesef tutamıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü ertesi gün bitiyor. <laughs> Ya bizde iki gün granola anca yani. Hani neli granola yaparsam yapayım, yoğurdun üstüne sütle ya da e, böyle atıştırmalık olarak da yiyorlar. Bayılıyorlar yani. Her türlü granola bizim baş tacımız. Şimdi size bir tane hazırlayayım istedim. Şimdi, e, yoğurdu koydum. Yoğurt da çok çok güzel oluyor.
Şöyle biraz yoğurdun üstüne gezdiriyorum. Bal kabaklı granoladan. Şöyle bolca koydum. Niye bittiğini anladınız herhalde, değil mi? <laughs> Böyle lifleri de görünüyor içinden. Biraz badem koyuyorum. Şöyle söyleyeyim size, bir de hani bu birlikte yaptığımız bal kabağı baharatı var ya, işte biraz da o bal kabağı baharatından serpiyorum üzerine. Ve şimdi geliyor. Hazır mısınız? Şöyle bir bal da çok yakışır üzerine. Tamam. İşte bir akşamüstü atıştırmalığı mı arıyorsunuz? İşte ballı, <laughs> bal kabaklı müthiş bir granola. Evet, kış günlerinde böyle atıştırmalık istediğinizde canınız hem sağlıklı hem de çok faydalı bal kabaklı granola yaptık. Diğer tariflerimizle buluşmak üzere. Hoşça kalın.